Merhaba spor severler. Ben Çanakkale Gençlik Spor İl Müdürlüğü Tenis Antrenörü Ayça Türkmen. Ülkemizi ve dünyayı etkisi altına alan koronavirüs nedeniyle malum günlerimizi evde geçiriyoruz. Ben de Gençlik Spor İl Müdürlüğü Tenis Antrenörü olarak evde uygulayabileceğiniz egzersizler hazırladım. Bu egzersizlerde Ela da bizimle birlikte olacak. Kendisi 7 yaşında ve tenis oyuncusu.
Merhaba.
Haydi gelin hemen başlayalım. Evet, ilk egzersizimizle hemen başlıyoruz. Koşar adımlarla bir dakika boyunca dizlerimizi karnımıza çekerek koşmaya başlıyoruz. Evet. Dizlerimizi karnımıza çekiyoruz. Evet, koşmaya başladık. Bir dakika boyunca koşuyoruz. Nasıl gidiyor Ela?
İyi gidiyor.
Süpersin. Kollarını çalıştır. Evet. Çek, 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 çek. Dizlerimizi karnımıza çekiyoruz. Evet. Kollarımızı da çalıştırıyoruz. Süpersin. Evet. Hemen diğer egzersizimize geçiyoruz. Evet. Diğer bir egzersizimizle devam ediyoruz. Şimdi yapacağımız egzersizde ayaklarımız omuz genişliğinde açık olacak. Çift basacağız bir defa. Sağ ayağımızı geriye doğru alıyoruz. Tekrar çift basacağız. Sol ayağımızı geriye doğru alıyoruz. Bunu iki set şeklinde 20 defa yapıyoruz. Evet, hazır mıyız Ela? O zaman yapmaya başlayalım.
Hazırız.
Hop! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Evet. Evet. Şimdi tenis topumuzu aldık. Ela'da da var, bende de var. Sizlerde tenis topu olmayabilir. Sorun yok. Herhangi bir top da alabilirsiniz. Ne yapıyoruz bu dirilimizde? Topumuzu yukarıya doğru atıyoruz. Bir defa sekiyor. İki elimizle tutuyoruz. Tek elimizle atıyoruz. İki elimizle tutuyoruz. Tabii bunu yaparken hareketli olacağız. Her zaman hareketli oluyoruz. Her zaman Bunu bu şekilde yapıyoruz. Evet, topumuzu yukarıya doğru attık. İki elimizle tuttuk. Tek elimizle attık, hareketli oluyoruz. İki elimizle tuttuk. Tek elinle at, hareketli ol, hareketli ol. Evet, hareketli oluyorum. Tek elimle attım, iki elimle tutuyorum. Evet, bunu istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Attım, tuttum. Çocuklar için müthiş bir çalışma. Evet, atıp tutmaları yapabilirler. Attım, tuttum. Attım, tuttum. Hareketli olmayı asla unutmuyoruz. Hep hareketliyiz, durmak yok. Evet. Attık, tuttuk. Attık, tuttuk. Evet. Diğer bir dilimizde görüşürüz. Elimizde tenis topumuz var. Sizlerde olmayabilir. Herhangi bir top da alabilirsiniz. Fark etmiyor. Bu dilimizde ne yapıyoruz? Ela'ya bir tane top atacağım. İki elinde tutacak. Tek topumla aşağıdan yukarıya doğru Ela'ya topu atıyorum. Ela iki elinde tutuyor. Tabii her zamanki gibi hareketli olacağım. Hareketli oluyorum. Tek elinle atıyorsun. İki elimle tutuyorum. Evet, bu drilimi yapıyorum. Evet, Ela benim tam karşımda. Aşağıdan yukarıya doğru attım, tuttum. At, tut. Attı, tuttum. Attım, tuttum. Şimdi yana gidiyorum. Her zaman hareketliyim. Yana, yan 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 koşuyorum. Evet, hem topumu atıyorum hem koşuyorum. Sonra tekrar geri geleceğim. Bunu iki defa yapıyorum. Evet. Attım, tuttum. Yan yan koşuyorum. Attım, tuttum. At, tut. Evet, geri gidiyorum. Evet, tuttum, attım, tuttum. Evet, at, tut. Evet, devam ediyorum. Bir kere daha gidiyorum. Evet. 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 Eğer sizlerde alanınız genişse bunu yapabilirsiniz. Daha uzatabilirsiniz. Biz kısa alanda göstermeye çalışıyoruz. 3-4 adım gittik. 3-4 adım geri geldik. Ama alanınız uzunsa, genişse bunu daha fazla yapabilirsiniz bu drilde. Şimdi bunu iki topla yapıyoruz. Ben Ela'ya topu atıyorum. Ela da bana topu atıyor. Ve yine yan yan koşmaya devam edeceğiz. Önce olduğumuz yerde karşılıklı birbirimize toplarımızı atmaya çalışıyoruz. Yaptığımız anda bunu yan yan yine koşuyoruz. Hem topları birbirimize atıyoruz hem de yan yan koşarak devam ediyoruz. Evet, şimdi hareketliyiz. Ela bana topu atıyor. Ben de Ela'ya topu atacağım. Nasıldı?
Aşağıdan yukarıya doğru. Evet, aynı anda unutmayın. Evet, başladık. Hop, tuttum. Attım, tuttum. Attım, tuttum. Süpersin. Evet, süpersin. Şimdi yan yan gidiyoruz Ela. Evet, at, tut. At, tut. At, tut. Şimdi bu tarafa gidiyoruz. Tuttum. Attım, tuttum. Evet. Evet, sizler de bunu alanınız eğer genişse daha fazla yapabilirsiniz. Müthiş bir çalışma. Denge çalışmasıyla devam ediyoruz. İki tane topumuz var. Önümüzde halkamız var. Sağ ayağımızı üzerinde duruyoruz. Bir topumuzu alıyoruz. Halkanın içine doğru düşürmeye çalışıyoruz. Daha sonra diğer elimizle diğer topumuzu düşürüyoruz. 5 tane bir sağ, bir sol yapıyoruz. Sonra dinleniyoruz. Sonra diğer ayağımıza geçiyoruz. Tekrar bir topumuza başlıyoruz. İkinci topumuzla devam ediyoruz. 5 tane yapıyoruz. Daha sonra bitiriyoruz. Evet, başladık Ela'cığım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Dinlen. Eğer yapabiliyorsanız devam edebilirsiniz. 10 tane de yapabilirsiniz. Evet. Şimdi diğer ayağımızla yapıyoruz. Sol ayağımızın üzerinde bekliyoruz. Ve tekrar yapmaya devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Süpersin Ela. Bu sefer 3 topa ihtiyacımız var. Toplarımıza üçgen şeklini verdik. Ela dışından koşacak. Ben Ela'ya komut vereceğim. Değiştir diye. Ela da yönünü değiştirecek. Hazır mıyız?
Hazırız.
O zaman başlıyoruz. Evet. Başla. Değiştir. Çok eğlenceli. Evet. Değiştir. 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 Evet. Bu sefer top sektireceğiz. Tenis topumuz var ve raketimizi aldık. Eğer evimizde raketimiz ve topumuz yoksa mutlaka bir tahta kaşık vardır. Ela tahta kaşıkla sektirecek. Topumuz yoksa balonumuz var. Ben raketle ve topla sektiriyorum. Ela tahta kaşıkla ve balonla sektiriyor. Evet, raketimizi uç kısmından tutuyoruz. Ortasına gelecek şekilde sektirmeye başladık. Ela da balonuyla sektiriyor. Evet. Sektirirken eğer yapabiliyorsanız hep hareketli oluyorum.
Topum raketimin ortasına gelecek şekilde sektiriyorum. Nasıl gidiyor Ela?
İyi gidiyor.
Süpersin. O zaman. Evet. Evet. Bunu istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Evet. Devam ediyoruz. Şimdi topumuzu sektiriyoruz. Diğer elimizle de yere değmeye çalışıyoruz. Sektirdik ve yere değdik. Kalkıyoruz. Tekrar sektiriyoruz. Yere değiyoruz. Kalkıyoruz. Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.
Müthiş. Evet. Değ yere. Evet. Tekrar son kez yapıyoruz bunu. Evet. Bu egzersizimizde ikimizde de kaşık var. Birbirimize balonu göndermeye çalışıyoruz. Evet, başlayalım. Evet. Bir Ela'da, bir bende. Evet. Raketimiz yoksa tahta kaşığımız var. Evet. Kaşığımızı evet yüzeyi Ela'ya gösterecek. Buraya. Süpersin. Evet. Dilediğiniz kadar yapabilirsiniz bunu. Evet. Devam ediyoruz. Şimdi topumuzu koyduk raketimizin üzerine. Bir o rakette, bir bu rakette. Evet. Ela'da tahta kaşık ve balon var. Evet. Bunu dilediğiniz kadar yapabilirsiniz. Evet. Egzersizlerimizin sonuna geldik. Bir dahaki egzersizlerimizde görüşmek dileğiyle. Evde kalın, sporsuz kalmayın.